Yaşam, özgürlük ve mutluluğun peşinde. Bunlar kurucu atalarımızın devrim sırasında savunma sözü verdikleri ideallerdi. Basın özgürlüğünü korumak için, din özgürlüğünü korumak için ve tabii birey olma özgürlüğünü korumak için.
Aa! Kes artık Jeffrey.
Neyi keseyim?
Biliyorsun kes dedim.
Gretchen, ele almamız gereken akran sorunlarımız mı var?
Aa, hayır Bayan Grotke, her şey yolunda.
İyi. Neden biraz da sen yüksek sesle okumuyorsun?
Ve böylece bu konuları akılda tutarak kurucu atalarımız bin yedi yüz seksende Philadelphia'da topla... Aa!
Gretchen!
Ben iyiyim.
Neden odaklanmak için bir dakikanı ayırmıyorsun? Mikey, lütfen Gretchen'ın kaldığı yerden devam eder misin?
Aa, Bayan Groki.
Evet Mikey.
Kitapta ah kelimesini bulamıyorum.
Gerçekten ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Jeffrey tüm hafta boyunca beni tekmeliyor, saçımı çekiyor, kalemle dürtüyor.
Onu görmezden gelmeyi denesene.
Yaptım çocuklar, gerçekten yaptım ama o bunu tekrar tekrar yapıyor. Ah.